Evet abi, levrek. Çağlayan'ın sayesinde vurduk. Tepeden gördü.
20 metre uzaklıktan da.
20 metre uzaklıktan birkaç kez attık ama pek şey olmadı. İçinde kaldı şimdi de. Nasıl çıkacak ya bu? Erdem Hallim vurdu. Kaya levreği. Bundan taşın altında çok. 4-5 tane var. Hepsi de 2 kiloluk, 3 kiloluk.
Erdem yukarı kaldır. Yukarı kuyruğundan tut şöyle.
Bir tane yaraladım.
En ufağını vurduk.
Yani 2 tane yaraladık.
Alamadık. Neyse.
Ama dönüşte
Dönüşte bir de bakacağız inşallah.
bakacağız kayaların altına. Çok derin. Derinlik 8 metre.
Balığı göster.
8-10 metre arası.
Balığı göster balığı.
Yani balık şöyle. Daha ama çıkaramıyorum şeyden. Zıpkından. Şöyle göstereyim. Nereden vurduğumu. Alnının çatından.
Helal be.
Biz böyle vururuz. İki kaşın <laughs> arasında. <laughs>
Tam ağzıma layık vallahi.
Abi çıkaramadık. Nasıl çıktı? İşte. Doğru zıpkın.
Ben olmasam nere?
Bu da levrek.
Vur vur.
Lan geçiyor lan. Atsanıza lan.
Niye o? O ne abi?
Karakulak.
Ördek gibi lan.
Ördek de öyle uçmaz.
Yapmaz ya. Evet abi, şimdi diğer koyda bir mola verdikten sonra tekrar devam. Elektrik sizi yanıltmasın. Gündüz yani. Hava günlük güneşlik.
Havayı da çekelim abi. Bak güneş var. Tut tut tut.
Kayaların içinde balıklar görünmüyor biliyor musun?
Ha yine geliyor bak.
Onun için. Tek! Vur zıpkını.
Hadi dalışa devam.
Dalışa devam arkadaşlar. Şimdilik hoşça kal.